Ve sevgili Balık burcu, yükselen Balık ve Ay burcu Balık olanlar, bakalım bu hafta için gökyüzü neler söylüyor? Evet, bu hafta çok gergin, çok kritik enerjiler var. Ayın ışığı küçülüyor ve hafta sonunda da çok kritik bir yeni aya doğru ilerliyoruz. Ve Satürn sizin burcunuzdan çıkacak balıklar, az kaldı, sabredin. Bir ay kadar bir süre kaldı. Sonra tekrar bir geri dönüş yapacak ama en azından çıkıp bir süre böyle bir sizin yakanızdan düşecek. Onu söyleyebilirim. Satürn aslında sevmediğimiz bir gezegen değil. Ama hani biraz işleri yavaşlatıyor, zorlaştırıyor. O zorluklar bizim kalıcı hedeflere ulaşmamızı sağlıyor. Bu bakımdan güzel ama yeter değil mi balıklar? <laughs> Yani yeter. Her şeyin de bir sınırı var. Biraz bir çıksın, bir rahatlayalım. Ondan sonra sene sonunda tekrar gelince biz bir daha bakarız ama biraz bir gitmesi iyi olacak. Çok az kaldı, bir ay kaldı. Dayanın sevgili balıklar. Şimdi 21 Nisan'da hemen pazartesi günü Güneş Mars'la kare açıyı yapacak ve diyor ki balık burçları inanılmaz böyle sizi şaşırtacak haberler alabilirsiniz. Bu hafta için konuşuyorum tabii ki. Hemen pazartesi günü değil, bu hafta için böyle ay çok şaşırdım, böyle bir mesaj attı bana veya hani iletişimimiz bıçak gibi bir anda kesildi. Yani bu konuşmadan sonra bir daha herhalde ki görüşmeyiz diyeceğin olaylar söz konusu olabilir. Günlük sorumlulukların esnasında bir takım bilgi kirlilikleri bu hafta çok fazla olabilir. Böyle insanların sana bir bilgi bombardımanıyla yaklaşması, herkesin gelip gelip bir şeyler sorması, anlatması, belki arkadaş çevrende, belki iş çevrende biraz seni yorabilir. Bazı insanlara hayır demek bu hafta işine yarayacaktır sevgili Balık burcu. Küçük şeylerin biraz büyüdüğünü fark edebilirsin. Hani ufacık bir şey, bir mailleşmenin büyümesi, işte CC'lere birilerinin eklenmesi sürekli, konunun giderek başka yerlere evrilmesi ve böyle pasif agresif süreçler yaşanabilir. Dikkat et bu hafta diyor. Bir başka açıdan sağlığınla ilgili özellikle haber beklediğin bir şey varsa bir testtir, kontroldür, bunlar gelebilir. Bunları da ihmal etme. Hani ne gerekmişse orada bunları da mutlaka yaptır diyor gökyüzü. 23 Nisan'a geldiğimizde Güneş Plüton'la bu kez bir kare açı yapacak ve aslında yeni aya ilerliyor olacak. Şu anda da ayın ışığı artık küçülmeye başladı. Bu da diyor ki içinde tuttuğun şeyler var ya, o geçmişten beri içinde sakladığın şeyler, onlarla ilgili artık bir çözülme evresine giriyorsun. Yani bu hafta böyle belki birine karşı çok dolusun, konuşmaya ihtiyacın var. O da seni aradı. Ha, sen misin arayan deyip böyle bütün o eski karmik süreçleri onun üzerine konuşmak isteyebilirsin. O aramanın üstüne konuşmak isteyebilirsin. Geçmişte hani pişman olanlar varsa sana karşı davranışlarıyla ilgili bunlar karşına çıkabilir.
Hani bak gördün mü pişman oldun dediğin, hani bak ben haklı çıktım gördün mü, hani bunu yapmayacaktın. Yani şöyle bir rahatlama enerjisi sana hissettirebilir. Bastırdığın şeyler bir anda diline vurabilir balıklar. Biraz hani acımasız olduğunu fark edebilirsin. Evet ben bunu sakladım içimde ama artık tutmayacağım. Bu da böyle yani deyip, aa nasıl söyledi, nasıl konuştu? Evet yani konuşuyorum, çekinecek bir şeyim yok çünkü dediğini fark edebilirsin. Bu hafta rüyaların çok artabilir. Bilinçaltında, böyle zihninde uyku sorunları sana yaşatabilir veya sabah kalktım çok acayip bir rüya gördüm, hayırdır inşallah deyip böyle bilinçaltın seninle bu hafta biraz derinlerden konuşmak isteyebilir. Ve ne dedik? Hafta sonu kuvvetli yeni aya hazırlanıyor olacak gökyüzü dedik. Bu da özellikle bir iletişimin başlaması, bir bağlantının kurulmasına işaret ediyor. Yeni biriyle tanışabilirsin. Bu hem özel hayatında hani sana çok iyi gelecek yeni bir enerji hem de iş hayatında görünüyor sevgili balık. Yeni biriyle bir anlaşma yapmak veya aşk hayatına böyle sıfır enerjili, temiz enerjili birisini almak isteyebilirsin. Yani bu öyle bir kişi ki hani daha önce problem yaşamadığın, küsmediğin, kavga etmediğin, tartışmaların olmadığı hani sıfır kilometre birisini ben hayatıma dahil ediyorum bu hafta sonuna doğru diyebilirsin. Tabii sen bu kararı verdiğinde belki şu anda hani senin için bir şeyler düşünen insanlar birazcık üzülebilirler. Ama burada işin içerisinde Plüton olacak bu yeni ayda. Belki de bu kesin bir karar olacak sevgili balık. Yani başka biriyle yola devam etme kararı senin belki de bu hafta kesin kararın olacak. Bu noktada Plüton olduğu için bir daha arkana bakmadan ilerlemek isteyebilirsin. Çünkü sorunlu şeyleri hayatında tutmak istemeyeceğin bir süreç. Özellikle de iletişim sorununuz varsa, konuşamıyorsanız, iletişim kuramıyorsanız, birbirinizi anlayamıyorsanız daha fazla hani onunla uğraşmak istemeyeceğin, yeni birine kapıyı açacağın bir hafta olacak. Peki sevgili balıklar, bu hafta şans nereden gelecek? Bu hafta mesajlarda, haberlerden yana çok şanslısınız. Hiç beklemediğiniz biriyle aranızda çok yeni ve güzel bir bağlantı kurulabilir. Aşk ve ilişkilerde özellikle 0 kilometre yani yeni. İşte eski sevgilim, kavga etmiştim, bir dönem görüşmüştüm değil. Yepyeni birisinin enerjisinden bahsediyor. İnşallah güzel olanlar çıksın diyorum. Bireysel anlamda doğum haritanıza nasıl bir iz düşüm yapacak bunu öğrenmek isterseniz aşağıda kritik yeni ay özellikle YouTube mağazamızda şu anda en yoğun olarak yorumlarını yaptığımız ürünümüz. Buradan sizler de satın alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.